Pendik Belediyesi Vefa Kıraathanesi 65 yaş üstü büyüklerimizin her gün misafir oldukları ve sosyalleştikleri bir kurumdur.
Evet. Peki bu çok güzel ürünler var. Abajur da görüyoruz mesela burada. Özellikle dikkatimi çekti. Atika Hanım, bu ürünler ne kadar zamanda yapıldı? Bir yılın ürünleri mi?
Evet, bir yılın ürünleri. Burada gördüğünüz ürünleri hanımefendilerle çalışıyoruz. Hanımefendilerin beğenilerine, zevklerine takdir edersiniz ki hani 65 yaş üstü oldukları için gözler biraz daha az görebiliyor, eller titreyebiliyor.
Evet.
Onların zevklerine, yapabilme becerilerine göre ürünleri seçiyoruz. Birlikte çalışmalar yapıyoruz. Süreye sıra gelince kişinin başarısına, becerisine uygun olarak değişiklik gösterebiliyor.
Evet. Anladım. Çok teşekkür ederim. Yani aslında süre tanımı yok.
Evet.
Bir yıl içerisinde tamamlandığında sergide buluşuyorsunuz.
Elbette.
Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel eserler.
Ben çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür.
Başarılar diliyoruz.
Herkesi Pendik Belediyesi Vefa Kıraathanesi'ne misafir olarak bekleriz. Kurumumuzu ziyaret edin lütfen.
Efendim tekrardan merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Bugün yine Vefa Kıraathanesi'nin kursiyerleriyle birlikteyiz.
Evet.
Efendim çok güzel ürünleriniz var.
Çok teşekkür ederim.
Emeğinize, yüreğinize sağlık.
Çok sağ olun.
Sizi tanımak istiyoruz.
Ben Şerife Demir, kursiyerim orada, Vefa Kıraathanesi'nde.
Evet. Evet.
Ve kendimizi çok şanslı adediyoruz. Böyle güzel bir kadroyla beraber olmaktan çok mutluluk duyuyorum. Acizane yapmaya çalıştığımız ve yaşımızı övünüyoruz yani.
Mesela şu abajur benim dikkatimi çekti. Bunun bir hikayesi varmış galiba. Sizden dinleyelim.
Evet, bu abajur gövdesi rahmetli dedemden, annemin babasından kalan 150 senelik bir gövde bu.
Şöyle bu tarafa girelim. Evet. 150 yıllık bir gövdeyi işlediniz.
150 yıllık gövde. Evet, üzerine şu şekilde çalışarak yeni bir dizayn çıkarttık ortaya. İnşallah güzel olmuştur.
Ay çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Beğendiyseniz çok mutlu oldum.
Efendim sizin yaş gruplarınız için neler söylemek istersiniz?
Size biz başvurduktan sonra inanın ki kendimi çok değişik hissettim. Bir terapi gibi geldi bana. Ve inanıyorum ki diğer arkadaşlar da aynı şekilde. Kadro ve arkadaşların uyumu çok önemli. Ve biz bu yönden çok şanslıyız.
Siz orada bütün herkes bu sanatsal etkinliklere katılıyor mu? Oradaki kursiyerler bir kısmı katılıyor.
Bir kısmı evet, bir kısmı katılıyor, bir kısmı da diğer hocalarla beraber etkinlik gösteriyorlar.
Yani aslında Vefa Kıraathanesi sadece eğlence amaçlı değil, sanat üretiyor diyelim o zaman.
Hayır, hayır, evet, sanat, resmim var, işte el sanatları var. Yani her yönden bizi doyuruyor diyelim.
Ay ne güzel. Peki bu...
Ve sebep olan her kimler varsa hepsine sonsuz teşekkür ederim.
Evet, öncelikle Başkan Ahmet Çelik'e teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Aynen öyle, aynen öyle.
Peki buradan kadınlarımıza nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
Sayın Başkan'a da. Böyle yerlere katılmalarını çok arzu ederim. Kendilerini eve kapatmasınlar.
Büyük bir terapi. Ciddi söylüyorum.
Vefa Kıraathanesi'ne gelip üye mi olsunlar diyorsunuz?
Evet, üye olsunlar ve başlasınlar, bırakmasınlar.
O. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben kendimi çok şanslı addediyorum. Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Bütün kadroya çok sonsuz teşekkürler. Başta başkanımız, belediye başkanı olmak üzere.
Ay ne güzel, ne güzel temenniler.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz de Özgür İstanbul Gazetesi olarak başarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.